Merhaba Ayaz Müzik takipçileri diyerek yıllar yıllar önce bu videonun aynısından yayınlamıştık. Bir tazelemek istedik, taze kan olsun istedik. Tarihin tozlu raflarından bu videoyu kaldıralım ki yeni abonelerimiz de görmüş olsun, bilgi sahibi olmuş e, olsun istedik. Şurada bir oynatma listesi, bir link belirdi. Bu linkte cura, kısa sap, uzun sap ve divan bağlama akordunun nasıl yapılacağına dair geniş kapsamlı e, videolar ayrı ayrı yer alıyor. E, La akort düzeni, Si akort, Do akort, akort aletinde veya akort uygulama programlarında, uygulamalarında e, akordun nasıl yapılacağına dair ayrı ayrı videolarda dediğimiz gibi yer almış oluyor. Evet, sırasıyla gidelim. Profesyoneller, genellikle kulaktan akort yapanlar akort aleti veya uygulama kullanmaz. Aslında kullanır ama bir konser olursa, toplu çalımlar, grup çalışmaları, koro çalışmaları, bir stüdyo kayıtları, bir konser, bir sahne olursa ancak bu aletleri kullanırlar. Farklı enstrümanlarla farklı frekanslar içerisinde olmasınlar diye, aynı tınlasın enstrümanlar diye. Normalde alırsın bağlamayı, akordu olduğu sesle yaparsın. Olayımız bu. Şimdi benim yaklaşık on beş yılda iki kere değiştirdiğim bir akort aleti var. İlla alın diye demiyorum, karar sizde. Daha iyileri tabii ki de var. Musedo M T kırk. Musedo M T kırk. Ben bunu e, yıllardır kullanıyorum. on beş yılda dediğim gibi iki kere değiştirdim diyebilirim. Pilini değiştir kullan, değiştir kullan. Kolay kolay düşürüp vurup kırmadığınız süreçte sıkıntı olmuyor. Farklı ekranlara sahip, e, yani bu modelde farklı ekranlara sahip cihazlarda olabiliyor. Karar sizde, inceleme videoları var. İzler, dinler, alırsınız. Şimdi şöyle, arayüzler, çalışma prensipleri zaten hemen hemen aynı akort aletlerinin, birazdan da göreceğiz. Bu dersimizde tahtada kısa sap bağlama akordu nasıl yapılır onu işleyeceğiz, inceleyeceğiz. Ama kısa sap bağlamada Si akort düzeni, Si akort aslında nasıl yapılır desek çok daha güzel olur. Bu videonun haricinde bir videomuz daha var. Onda da Do akordun nasıl yapılacağına dair ekranda, yani daha doğrusu tahtada yer alan bilgiler var. O videomuzu da inceleyebilirsiniz. Şunu söylememiz gerekiyor ki eğer elinizdeki kısa sap bağlama otuz dokuz, kırk, kırk bir veya kırk iki tekne uzunluğuna sahipse Si akort yapabilirsiniz ya da Do akort yapabiliyorsunuz. Onun haricinde e, var olan notalara ayarlayamazsınız, tonlara ayarlayamazsınız. Farklı bir bağlama olması lazım. Çünkü bir bağlama bütün sesleri, o yedi sesi de kapsamıyor. Farklı tonlarda, farklı yapımlarda bağlamalar e, olması gerekiyor açıkçası.
Evet, bunu söyledik. Bu dipnotumuzu söyledik. Bu önemli bir not. Si ve do akort için otuz dokuz, kırk, kırk bir tekne olması gerekiyor. Şimdi tellerimizi resmettik, çizmeye çalıştık. Alt tel üçlü grup halinde geliyor. Çünkü alt telden yukarıya doğru yapmaya başladığımız için ben alt telden söyledim. Karşılığında da E yani mi. Bu arada arkadaşlar bu harflerin bir nota karşılığı var. Genellikle yabancı ülkelerde bunları harf olarak kullanıyorlar temsili olarak. A, B, C, D, E, F, G şeklinde, harf şeklinde notaları kodlamışlar onlar. Biz de genellikle A, La, B, Si, C, Do, D, R, E, Mi, F, Fa ve G de sol olacak şekilde kullanıyoruz. Akort aletlerinde bunlar genellikle harf olarak karşımıza çıkar. <clears throat> Pardon, nota olarak çıkanlar da vardır ama akort aletleri de yabancı ülkelerden böyle ülkemize girdiği için, oraların e, uslubuyla, tavrıyla yapıldığı için, e, donanımı o şekilde olduğu için harflerle temsil ediliyor. Bunu unutmayalım. Şimdi alt telimize vereceğimiz isim E harfi yani mi. Şimdi burada e, yıllardır tecrübe edindiğim bir konu var. Geçmişte yayınladığımız videoda söylemeyi unuttuğumuz bir konu var. Önemli bir konu var. Şimdi şunu bilmemiz lazım arkadaşlar. Alt telin bağlamada normalde vurduğunuzdaki sesi akort aletini veya uygulanmayı, uygulamayı düşünmeyin. Alt tele boş vurduğunuzda nedir? Re. Orta tel sol. Üst tel la. Re, sol, la. Yalnız bu boş sesler akort aleti veya uygulama üzerinde re, sol, la diye çıkmıyor. Yıllardır arkadaşlar, yani sizler bunu bu şekilde yapmaya çalışıyorsunuz. Yani akort aletini açıp alt teli D'ye getirip, orta teli G'ye getirip, üst teli de A, La'ya getiriyorsunuz. Bu tamamen, tamamıyla yanlış bir uygulama. Re, sol, la akort yapamazsınız. Yaparsanız bağlamanızdaki teller süner, gevşer ve kötü sesler, cızlamalı, patlamalı sesler çıkmaya başlar. Çok önemli bir not. Re, sol, la alttan yukarı tellerde kısa sap bağlamada boş sestir. Eyvallah, amenna. Ama bu akort aletinde işler değişiyor. Akort aletinde E, A, B yani Mi, La ve Si olarak ayarlamanız lazım. Akordu yaptıktan sonra, işiniz bittikten, akort aletini kapattıktan sonra siz yine çaldığınızda Re, Sol, La diyebilirsiniz. Ama sadece akort yaparken bunu Mi, La, Si olarak algılamanız gerekiyor. Batı sistemine göre böyle oluyor. Unutmayalım. Alt tel E yani Mi, orta tel A yani La, üst tel B yani Si olması gerekli. Eğer bu şekilde akort yapıp karar ses, biliyoruz o la mi'yi kapatıp üst boş la'yı açık bıraktığımızda, tellerin hepsine vurduğumuzda, karar sesi vurduğumuzda akort aletinde B yani Si çıkar. Çıkıyorsa o zaman senin akordun Si'dir. Eğer kararı vurduğunda La çıkıyorsa o zaman yanlış yapmışsındır. Re, sol, la diye yapmışsındır, unutma.
Toparlayalım ekranın, e, tahtanın sol tarafını. Eğer kısa sap bağlaman varsa otuz dokuz, kırk, kırk bir veya kırk iki tekte boyundaysa Si akort düzeni ya da başka videoda işleyeceğimiz do akort düzenini ayarlayabiliyorsun. Yalnız re, sol, la diye ayarlayamazsın. Onlar tellerin boştaki sesleridir. O akordu yapmak istiyorsan kırk üç kırk dört tekte bir kısa sap bağlaman olması gerekiyor. Ya da en azından kırk iki. Bunu unutma. Akort aletinde E, A ve B olarak gelir. Mi, la, Si olarak gelir senin akordun. Karar sesi vurduğunda B yani Si çıkıyorsa o zaman Si akorttur. Ee, normal çalmaya başlayınca, türkü çalmaya başlayınca re, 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 mi, do dersen alt tel yine boştur, orta soldür, üst la'dır. Umarım anlatabildim. Şimdi tahtanın sol tarafına geliyoruz. Yani akort aletinin olduğu yeri ben resmettim. Akort aletinin görüntüsünü de oraya bir yansıtabilirsem, <laughs> eğer yapabilirsem yapacağım. Olmazsa zaten burada var arkadaşlar. Akort aleti ekranı demişiz. Bakın sol tarafta tuner. Yani e, tuner kısmını açtın diyor. Çünkü bu akort aletlerinde şurada M T yazan bölüm var. Metronoma da geçiyorsun. Burada metronom da diyor. Tekrar bastığında tuner, yani akort aleti ekranına geçtiğini ifade ediyor. Seni uyarıyor. Bunun haricinde üst taraftan başlayalım. Şöyle bir üçgen şeklinde ortada boş olan bir kısım var. Tam burası ortaya gelmiş. Bakın altta da bir ibre var zaten. O da tam ortada. Bizim akordumuzun tam olduğunu gösteren bölüm. Akort aletleri daha hassas yapar. Uygulamalar gibi değildir. Aklınızda olsun. Şurada bir C var arkadaşlar. Bakın şu C'yi C'yi atlamayalım. Hemen hemen tüm akort aletlerinde, farklı marka model akort aletlerinde de arayüzler hemen hemen aynıdır. Ee, şurada M T yazan bölüme basarsanız bakın C, G, B, V, U bunlar e, batı kökenli enstrümanların akordu için uygun olan sistemlerdir. Ama biz hem gitarı hem de bağlamayı akort etmek istiyorsak şuradaki harfi M T'ye basarak C'ye C harfine getirmemiz gerekiyor. Kromatik, kromatik bir ekrana getirmemiz gerekecek. elli sent, e, eksi elli sent artı elli sent, yani bu sent bir nevi bence kazancı, hani kazancın gitti, kazancın çoğaldı gibi bir simgeyi, bir şeyi gösteriyor ama çok büyük önemi yok. Önemli olan ibre geriye geldiğinde akort tam değildir, düşüktür. İbre ileri gittiğinde akort fazla gitmiştir, çok gergindir anlamını taşıması. Tamam mı? İbre geride olursa akordun çok gevşektir, sesler pestir. İbre ileride olursa akordun sıkıdır, sesler tizdir. Yani incedir, tel kopabilir, istediğin akordu geçtin demek ister. Konuştukça bu akort aletleri arkadaşlar ses alır. Yalnız bu yan taraftaki kablolu sistemi taktığınız zaman sadece taktığınız enstrümandaki sesi alır. Bunu unutmayın. Şurada sol altta note yazıyor. Aslında metronoma geçtiği zaman şuradaki orta tuştan metronoma geçtiğinizde o note tuşuna bastığınızda bunlar işlemiş oluyor. Aslında şurada akort aletinde bu notenin bize bir faydası yok ama yine de yazdım.
dört yüz kırk hertz diyor. Yani bu dört yüz kırk frekanstır arkadaşlar. Bu frekansta bağlamamızı akort edebiliriz. Yani doğada kabul edilen frekans dört yüz kırktır. Bunun aşağısı yukarısı da var eyvallah ama farklı durumlarda kullanıyorsun. Mesela ben dört yüz otuza ayarlayıp bağlamanın e, koma perdelerini, diyez üçleri, bemol ikileri bu şekilde e, ayarlamış oluyorum. dört yüz otuzda komalar, dört yüz kırkta da ana perdeleri dediğim gibi ayarlamış oluyorum. Akort aletimizin ekranı bu şekilde. Harflerden bahsettik. Bu Si akort düzeninin hangi tekne boyları için ideal olacağını da söylemiş olduk. Şöyle bir bakın ekrana. Ekran resmini alın, çekin, paylaşın, çalışın. Nasıl isterseniz arkadaşlar. Olayımız tamamen bu. Şimdi biz akort aletini kullanarak başka bir videoda Si akort düzeninin nasıl bağlamada yapılacağını e, işledik. O videomuza da ulaşabilirsiniz. Onu ayrı tuttuk. Eskisi gibi aynı videoda yapmadık. E, başarılar diliyoruz. Haydi kolay gelsin.